Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dostlarım ve kıymetli dinleyenlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyesinin, yani onun nurlu yolunun, yani İslam'ın ve Kur'an'ın en büyük hocası olan, rehberi olan Yüce Allah'ımızın emirlerini tam manasıyla festakim kema umirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol diye emrettiği Rabbimizin marziyat-ı ilahiyesinin, ilahi isteklerinin ve murad-ı ilahisini, ilahi muradının ortaya koyacağı kulluktaki insan modelinin en yücesi, en güzeli, en kutsisi olan Muhammed Mustafa Efendimizin bizlere neşrettiği, gösterdiği ve rızayı ilahi kazanmamızın en büyük nedeni, kaynağı olan sünnet-i seniyye yolunun ana hatları ve temel direkleri üzerinde duracağız inşallah Teala. Değerli dostlarım, evet, Peygamberimiz malumu haliniz biliyorsunuz. Kur'an'ın en büyük bir hocası. Eğer hiçbir kitabın hocası olmasaydı, öğretmeni olmasaydı, o insanlara öğretmenler vasıtasıyla o kitap anlatılmasaydı, anlaşılmaz kağıt yığınlarından ibaret kalırdı ve o kitabın yazılmasında bir mana olmazdı. İşte Rabbimiz de Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı göndererek Muhammed Mustafa Efendimizin hayatında, yaşantısında bizlere canlı bir model olarak İslam'ı efendim yürüyen bir Kur'an olan Muhammed Mustafa'nın şahs-ı manevisinde bizlere göstermiş, tam bir temsil ve rehber rolünü ona yükleyerek işte böyle olursanız, bu yolda olursanız kurtuluşa ereceksiniz dediği o güzel efendim sünnet-i seniyenin nurlu yolun kaptanı Muhammed Mustafa'nın her dediği biliyorsunuz Allah'ın emriyle. Yüce Allah'ımız Necm suresinde ve ma yantıkul anil heva, o hevasından, nefsinden konuşmuyor, kendi kendine konuşmuyor, kendiliğinden konuşmuyor, kendi bilgileriyle konuşmuyor. Anil heva in huve illa vahyun yuha, ona vahyediliyor. Ona vahyediliyor. Değerli dostlarım, ve ma yantıkul anil heva in huve illa vahyun yuha allemehu şedidül kuva. O güç sahibi efendim Cebrail aleyhisselam ona öğretiyor. Allah'ın emriyle ona öğretiyor.
Allah vahyediyor Muhammed Mustafa'ya. O ona Cebrail öğretiyor. Peygamberimizin her konuşması Allah'ın emriyledir. Yani peygamberimizin konuşmasına hadisi şerif denir. Onun sözleri, Kur'an'ın tefsiri Allah'ın emridir. Bunu böyle bilmek lazım. İkisi et tırnak gibidir. Kopmaz bir hakikat, gerçektir. Buna böyle inanmak lazım. Buna böyle inanırsak kurtuluruz. Aksi takdirde peygamberimizi ve sünnetini dinden, imandan, Kur'an'dan koparırsak değerli dostlarım, peygambersiz din olmayacağını aklımızdan çıkarmayalım. Kur'an'ı bizlere anlatan en büyük hocanın Muhammed Mustafa olduğunu ve Allah'ın emirlerine göre bizlere emrettiğini de hiçbir zaman unutmayalım. Bu manada anlayalım değerli dostlarım. Aksi takdirde helaketimiz, felaketimiz, istersen havada uç faydası yoktur. Kurtuluşumuz olmayacaktır. Değerli dostlarım, Rabbimiz Tevbe suresi sonuncu ayetinde efendim buyuruyor ki 128-129. Ayetlerinde Estağfirullah. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Sadakallahul azim. Evet, manayı şerifi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyor ve ey insanlar, size kendi içinizden öyle bir peygamber geldi ki sizin sıkıntıya uğramanız ona pek ağır gelir. Sizin sıkıntıya uğramanız ona çok ağır gelir. Ve Allah'ımız söylüyor bunu. O size çok düşkün, müminlere çok şefkatli ve çok merhametlidir. Tövbe 128. Ey peygamber! Eğer insanlar senden yüz çevirirler, seni dinlemezlerse sen de de ki Allah bana yeter. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ben ona tevekkül ettim. Yüce arşın Rabbi odur. Tövbe 129. Değerli dostlarım, işte bakın. Mirkat-ı sünne, yani Peygamberimizin sünnetine uymanın dereceleri, faziletleri ve bizlere olan sevapları, faydaları ve minhac-ı sünne, sünnet-i seniyenin, sünnet-i seniye yolunun değerli dostlarım, ona uymanın ve Peygamberimizin gittiği ve şeriatın, İslam dininin emrettiği kutlu yol. Tiryaku mirazul bida ne demek?
Dine uymayan, asrımızda dine uymayan, aslına uymayan bida hastalığının sonradan dine uydurulan şeylerin ayıklayan, temizleyen, onları atan, dini tertemiz kılan ilaç manasında. Tiryaku marazul asrı bida. Yani asrımızın efendim bidalarını temizleyen, İslam'ın saf olarak ortaya çıkmasını sağlayan bir sünnet-i seniyye hayatı, Peygamberimizin hayatı. Değerli dostlarım, bu iki ayeti azimenin, büyük ayetin yüzer nüktelerinden ona 11 nüktesi icmalen kısaca beyan edilecektir. Birinci nüktede men temesseke bin sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyetin şehit. Peygamberimiz efendim ne diyor? Benim ahir zamanda sünnetimin fesada girdiği zamanda benim sünnetime sarılana 100 şehit sevabı verilecektir diyerekten bize hatırlatıyor. Yani fesad ümmetim zamanında kim benim sünnetime temessük edip sımsıkı sarılırsa 100 şehidin ecrini, sevabını kazanabilir. Evet, Yüce Peygamberimiz öyle diyor. Birçok sahih hadis kitaplarında geçen bu hadis Yüce Peygamberimizin bizzat kendi sözüdür. Asla şüphe etmemek lazım. Evet, sünnet-i seniyeye ittiba, Peygamberimizin sünnetine ittiba mutlaka gayet kıymetdardır. Hususan bidaların istilası zamanında, hele şu zamanda her şeyin, dinden olmayan şeylerin dine hücum edip dinden gibi gösterilip dini efendim sanki bir saçmalığa, efendim hurafeye çevirme gayretleri içinde olan fasık ve bozuk fikir akımlarının İslam'a hücum ettiği hele bu dönemde değerli dostlarım, istilası zamanında sünnet-i seniyeye ittiba etmek daha ziyade, daha çok kıymetli. Hele bu devirde sünnet-i seniyeye, Peygamberimizin kutlu sünnetine uymak daha da kıymetdardır. Hususan fesad ümmet zamanında sünnet-i seniyenin küçük bir adabına müraat etmek, işte bu zamanda efendim bu kötü fesat zamanında sünnet-i seniyenin küçük bir adabına, edebine uymak, müraat etmek ehemmiyetli bir takvayı ve kuvvetli bir imanı ihsas eder. Bu karışık zamanda bidaların, kötülüklerin, şerlerin din-i mübin İslam'a istila ettiği bu dönemde Yüce Peygamberimizin bir küçük sünnetine bile ittiba etmek, muraat edip ona uymak insanı ne yapıyor değerli dostlarım? Evet, uymak insanın imanını, takvasını ve kuvvetli bir imanı insana ihsas ediyor. Doğrudan doğruya ittiba etmek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dile getiriyor. Yahut acaba bu konuda Peygamberimiz ne demiştir? Peygamberimizin sünnetinde bunun yeri nedir diye düşünüp de O şekilde, o ihtardan, onu düşünerek hatırımıza bir huzur ilahi hatırasına inkılap eder. Huzur, ilahi bir huzur verir bize o zaman. Peygamberimiz bunu böyle yapmış. Demek doğrusu buymuş. Bize burada bu konuda da yol göstermiş diye düşünüp İslam'ın bu nurunu kalbimizde hisseder ve huzur ilahiye kavuşuruz. Hatta en küçük bir muamelede, hatta basit şeylerde bile yemek, içmek, yatmak adabında, adetlerinde sünnet-i seniyeyi mürat ettiği dakikada o adi muamele, o basit yeme, içme, uyuma, yatma, falan, tırnak kesme, banyo yapma, tuvalet sünnetleri dahi basit şeyler bile değerli dostlarım, o adi muamele, o fıtri amel sevaplı bir ibadet ve şer'i, dini bir hareket oluyor. Çünkü o adi hareketiyle Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ittibanı düşünüyor. Benim peygamberim bu konuyu böyle yapmış diyerek, ben de onun gibi yapacağım diyerek insana dini bir emir, dini bir anlayış, dini bir ibadet huzuru veriyor. Evet. Ve şeriatın bir edebi. Demek ki Peygamberimiz bunu böyle yaptığına göre bu dinimizdeki edep uygun olan efendim en güzel şey, bu konudaki yapılması gereken en sıhhatli, en güzel, en doğru şeyi Peygamberimiz yaptığına göre biz de Peygamberimizin yaptığı gibi yaparak ne yaparız? Onu efendim tasavvur eder, dinin bir güzel edebi olduğunu, güzelliği olduğunu tasavvur ederiz. Ve şeriat sahibi o olduğu hatıra gelir. Yani bu dinin sahibi bunu böyle yaptığına göre bize ne oluyor ki? Biz de onun gibi yapalım diye Peygamberimizi hatıra getirir. Onun sünnetini müraat etmek, uymak. Ve ondan şari hakiki olan ve buna uyduğumuz zaman, Peygamberimizi böyle düşündüğümüz zaman şari hakiki, yani hakiki dini koyan, dini indiren, dini veren, emreden, Peygamberimize İslam dinini emreden, İslam dinini veren, şari hakiki olan Cenab-ı Hakk'a kalbi müteveccih olur, insanı yönelir. Bir nevi huzur ve ibadet kazanır. İşte bu sırra binaen sünnet-i seniyeye ittibayı kendine adet eden adatını, adetlerini, yani sünnet-i seniyeye uyan insanlar bu şekildeki öneme binaen küçük adetlerini bile ibadete, adatını ibadete çevirir. Bütün ömrünü semeredar, meyvedar ve sevaptar yapabilir değerli dostlarım. İşte sünnet-i seniyeye uymanın faydaları budur.
İkinci nüktede İmam-ı Rabbani Ahmet-i Faruk'u demiş ki radıyallahu anh, ben seyr ruhanide, ruhani seyir sulukta yükselirken, kati meratip, mertebeler kat ederken, tabakatı evliyalar içinde, evliya tabakaları katmanlar içinde en parlak, en haşmetli, en haşmetli, en letafetli, en ehemmiyetli sünnet-i seniye ittibayı esas tarikatı ittihaz edenleri gördüm. Yani ben seyr-i sülûk-ü ruhanide mertebeler kat ederken efendim evliya o tarikatların içerisinde, usullerinde, yollarında en parlak, en letafetli, en kıymetli insanları ne yaptım? Sünnet-i seniyeyi ittiba eden tarikat ehlini gördüm. Onların hani sünnet-i tarikatının esasını sünnet-i seniyeye göre ayarlayan, ona göre kılan, ona göre uyduran, ona göre ittiba eden, sünnet-i seniye ölçülerine göre yapan insanları en yüksek derecede gördüm. Manen. Evet. Hatta o tabakanın ami basit evliyaları sair tabakanın has velilerinden daha muhteşem görünüyordu. Evet değerli dostlarım. İmam-ı Rabbani Mektubat kitabında sayfa 1. cilt sayfa 240'ta 260. mektupta bu hakikati bizlere böyle buyuruyor. Demek ki sevgili dostlarım, sünnet-i seniyenin önemi doğrudan doğruya Peygamberimizi bu dini kendisine verilen İslam dininin kurucusu, yaşayıcısı, Allah'ın emrine göre yaşayan Muhammed Mustafa Peygamber Efendimizin Allah'ın muradı ilahisine dayalı bir şekilde tam emrettiği şekilde en yüce ibadeti yapmasın yapan bu yüce şahsın sünnetine, adetlerine Allah'ın emrettiği şekilde uyduğumuz zaman ne yapıyoruz? Peygamberimiz aklımıza geliyor ve Allah aklımıza geliyor. Din Allah ve dinin bir edebi olduğundan yüce Allah'ımıza şükrediyoruz. Allah da kalbimize bir nur iman vererek bizi huzur ilahi içinde bırakıyor. En yüksek mertebeyi de sünnet-i seniyeye uymak bizlere, insanlara, müminlere kazandırmış oluyor. Ne mutlu bu ince sırrı anlayabilenlere. Vesselamu ala men ittaba'al huda.